Arkadaşlar yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum. Benim bütün bacaklarımı mı söktünüz? Ne yaptınız abicim? Benim bacakları yerinde duruyor halbuki. Niye benim bacaklarımı söktüler? Arkadaşlar yürüyemiyorum şu anda ve hızlanmam için tıklamam lazım. Galiba tıklıyorum. Tıklıyorum. Aha, hızım artıyor. Tamam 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 tamam, buldum. Aha, auto clicker var. Bu kesin Robux'ludur. Aha, Robux'lu değilmiş. Hem auto clicker'a tıklarsam hem de kendim tıklarsam. Bir dakika arkadaşlar, hile mi buldum ben? Bir saniye. Şimdi şöyle tıklıyorum kendi kendime. Ve evet hızını şu anda gördüm. Şimdi bir de auto clicker'la beraber tıklıyorum. Evet, hızı aynı. Hiçbir şeye yaramıyormuş. <laughs> Arkadaşlar bugün dünyanın en hızlısı olmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlar bakın burada ebelemece oynayacağız, tamam mı? Burada bir sürü ebelemece için burada adamlar var. İlk önce mesela burada bir tane noob var, tamam mı? Bu noob beginner'mış, yani en kötünün bir iyisiymiş. Ben de şu anda en kötünün bir iyisiyim. Yani aslında baktığınızda noob'uz yani şu anda, evet. Burada Nelson var ve Nelson'un hızı 1.5K arkadaşlar. Eğer bunlardan kaçabilirsek bakın wins'leri yazıyor. Bundan 5 wins verecek. Bu 25 wins verecek. Bu 100 wins verecek. Bu da 500 wins verecek de abi bunlar ne? Bu adamın 15.000 hızı var. Bunun 125.000, bunun 1 milyon hızı var. Şimdi hızları nasıl geliştireceğiz bilmiyorum. Muhtemelen bunların hepsini yendiğimizde de yeni bölgeye gideceğiz de hızımızı çok fazla geliştirmemiz lazım bizim. İlk önce koşu bantlarına yerleştirmemiz lazım. Şimdi şurada binlik varmış mesela. Biz şuraya bir gelelim bakalım. Saniyede 2-2 geliyor diyor. Ben tıklamazsam geliyor mu? Aa, bu kendi kendine sadece saniyede veriyormuş arkadaşlar ya. Bu çok da güzel bir şey değilmiş. La ben de diyorum ki koşu bandına bindim kesin dünyanın en hızlı adamı olacağım diyorum da alakası yok arkadaşlar, imkanı yok. Her neyse, siz şu anda bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Ben de bu oyunu bitirmeye çalışayım. Çünkü bugün dünyanın en hızlısı olup bu oyunu bitirmeye çalışacağız. O yüzden abone olun ve videoyu beğenin. Hediyelerimiz varmış, hemen hediyelerimizi alalım arkadaşlar. Oo, 150 hız, 100 hız güzel. Bir dakika şurada bir de evet bir de bir spinimiz var arkadaşlar. Spinimizi de çevirelim. Hadi şöyle efsanevi bir tane pet gelsin. Bu spin çok önemli. Ve 15 dakikalığına şans geldi. Ben ne yapacağım şansı ya? Allah'ım ya. Neyse, peki bunu kendi kendine kullandı mı yoksa biz kendimiz mi kullanıyoruz? Hemen onu da bir kontrol edelim. Evet, kendi kendine kullanmış. Ya ben mi dedim size bunu kullanın diye? Ben mi dedim? Kim dedi size bunu kullanıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar, şu noob'u yenmemiz lazım. Noob'cum gel buraya. Şimdi arkadaşlar yarış başlıyor. Hazır mısınız? Ben bu arada böyle tıklamaya devam edeyim. Belki wins kasarım diyeceğim de galiba wins kasamıyorum. Aynen wins kasamıyorum. Lan noob. La oğlum sen beni nasıl yakalayacaksın la? Hop şöyle sen üstüne atar. <gasps> Arkadaşlar yakaladı. Ya dokundum diye yakalıyor muymuş? Ya ben bunu bilmiyordum ya. Bir dakika bir dakika. Tamam noob. Hadi bir şey dedim kardeşim, oyunu yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum da biliyor musun? Şimdi hadi beni yakala bakalım, yakalayabiliyorsan. İmkanı yok kardeşim. Sen beni nasıl yakalayacaksın ya? Abicim 1200 tane hız yaptım ben. Senin beni yakalamanın imkanı yok. Oho noob buraya gelene kadar ben yarış noktasını bitiririm arkadaşlar. Çok da hem de 15 milyon kere tur attırırım. Ve yarış noktasına geldim. Noob'u yendiğim için congratulations, yani tebrikler dedi ve bana bir wins vermiş olması lazım. Bir winsimizle beraber peki pet açabiliyor muyuz? Hemen kontrolümüzü sağlıyoruz. 5 wins ile açabiliyor. Allah'ım ya. Arkadaşlar henüz şu anda pet açamıyorum. Benim şu 1500'lük adamı yenmem lazım. 1500'lük adamı da yenebilmem için şuraya gelmem lazım ve burada antrenman yapmam lazım. Doğru. Hazırsanız birazdan 1500 oluyor ve 1500 oldu. Aslında birazcık daha hızımı biriktirebilirim de hiç gerek yok arkadaşlar. Gerçekten hiç gerek yok. Ne gerek var ya? Ben direkt geleyim. Şu abiciğimi, abicim merhabalar abicim. Senin 1500 hızın varmış galiba. İsminden Nelson muydu neydi? Ben seni yeneceğim kardeşim ve evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben hızlı başladım ve hızımız aynı olduğu için bana asla yetişemiyor.
<laughs> Oyunun hilesini buldum ya. Ben şu çocuğu hemen 3 kere yeneyim de arkadaşlar gidelim 3 tane pet açalım. Ne dersiniz? Bence çok iyi fikir. Ve son bir kez daha yeniyorum. Arkadaşlar toplamda 16 winsim oluyor. 5 winslik yumurtadan 3 tane açabiliyorum. Ben bunu şimdi niye yaptım arkadaşlar? Çünkü az önce çarktan şans çıkmıştı ya. O şansımızı kullanalım abicim ya. O kadar şansımız birikmiş. Bir de şurada ödülümüz varmış. Ödülümüzü alalım. Uf be, 500 hız verdi. Çok güzel. Şimdi haydi bismillah, haydi bismillah. Lütfen common verme. Abi ya bir tane bir şey istemedim. Common istemedim, onu verin. Hadi common verme. Yine common verdi. Hadi son şansımız. Son şansımız. Aha, uncommon geldi bu sefer de. Ya abicim ben şans kullanmadım mı? Bana niye legendary falan gelmiyor ya? En iyilerini takalım arkadaşlar. 3 tane pet takabiliyormuşuz ya. Bunlar bize saniyede toplamda 5 hız kazandırdı. Yani şu anda saniyede değil, her tıkladığımda 5 5 5 geliyormuş. Oo arkadaşlar bu çok iyiymiş. Abicim ben bunu bilmiyordum ya. Arkadaşlar bu bayağı iyiymiş ya. Tıkladığımız şeyi arttırıyor. Evet, o yüzden kesinlikle petler çok önemli. O yüzden pet açmaya devam edeceğiz. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Yeni petlerden açalım. Çünkü bu petler tamam birazcık güzel ama yeni pet 25 wins istiyor. Ben en iyisi şu 25 winslerden biraz biriktirebilecek seviyeye geleyim en azından. Yani demek istediğim şu adamı yememiz lazım. Jacob. Abicim Jacob'ın da 15.000 hızı var ya. Jacob seni yeneceğim, bekle beni. Ve 19.000 hız biriktirdim. Abicim 19.000 hız biriktirdim var ya. Sabahtan beri çalışıyorum arkadaş. Yoruldum ya. Sabahtan beri koşturuyorum ya. Ve ne geliyor? 100 wins mi geldi? Oha arkadaşlar speed'e çok fazla bir şey geldi. Şansım kaç? 6 dakikası var daha şansımın. Abicim o zaman şu en iyi petten bir tane açalım. 100 winslik pet geldi ve rare geldi. Ne kadar şanslıyız. Aşırı şanslıyız. Gücüne 6 mı? La öyle. Dalga mı geçiyorsunuz? Abicim en iyi petten açmadım mı ben? En iyi petten açtım arkadaşlar. Gele gele altılık geldi. Valla kötü geldi ya. Neyse ben şu çocuğu bir yeneyim arkadaşlar. Zaten tek istediğim şu çocuğu yenebilmekti. İkinci petlerde açabilmek için de. Oo ne kadar hızlıyım, şuna bakın. Yalnız bu çocuk da hızlıymış. Şaka maka o çocuk da hızlıymış. Ama ben çok daha hızlıyım. Oo arkadaşlar bayağı hızlamışız ya. Şimdi güzel güzel de ya şu yüzlük petten çok daha iyisi gelmesi gerekiyordu arkadaşlar ya. Bakın bir tane daha açtım. Şimdi bu sefer 25'likten açtım. Bunun hızı da 3 falan mı o zaman? Hızı da 3'müş <laughs> gerçekten ya. Çok iyi olmadı bu şimdi. Acaba bir sonraki bölgeye nasıl geçebiliyoruz? Acaba illa o adamı yenmek zorunda mıyım ya? La bey zorunda mıyım? Aa bir dakika, şurada teleport yeri var arkadaşlar. Teleport için diyor ki bir sonraki dünyaya geçebilmek için 5K wins yap. Ya anladım. Şimdi 5K wins için ilk öncelikle şu petten daha fazla açmamız lazım. Bu petten daha fazla açabilmemiz için de şu adamdan bir sürü yememiz lazım. En azından şansımız bitmeden 4 kere daha yenelim. O en iyi petten bir tane daha açalım arkadaşlar. Ve tamam, istediğimiz oldu. Şimdi arkadaşlar şundan bir tane daha açıyorum. Evet, Anka mı geldi? En azından en kötüsü mü geldi? La oğlum bir şey diyeceğim. Bunda zaten sadece Anka. Allah'ım ya, en kötünün birisi gelmiş arkadaşlar. Yine kötü geldi. Neyse 3 geldi. Hiçbir işimize yaramıyor. <laughs> Ya Allah'ım ya. Ya boşta yere mi uğraştım ben bunları? Rebirth atardım ya. Bu arada rebirth atabilmek için de 50 tane wins'e ihtiyacımız var. Her neyse ödülümüzü bir alalım. 2500 hız geldi. Ben en iyisi bir tane rebirth atayım ya o zaman arkadaşlar. Zaten hazır bir şekilde hızlı hızlı bu çocuğu yenebiliyoruz. Rebirth attığımızda bu arada arkadaşlar hızımız sıfırlanmıyor. Fakat winslerimiz sıfırlanıyor. O yüzden 50 winsle bir tane rebirth atabiliriz. En azından şimdilik yani. Yani üstümüzde amatör yazıyor. Yani artık amatör değil de profesyonel yazması lazım arkadaşlar. Şu çocuğu 50 milyon kere yendim ya. Kesinlikle profesyonelim artık ben. Profesyonel bir kovalamaca ebelemeci oyuncusu profesörüyüm, evet. Şimdi bir tane rebirth atabileceğimiz kadar winsimizi biriktirdik. Buradan geldik. Şimdi bakın tıkladığımda 13 13 geliyor. Bir tane rebirth attım ve tıkladığımda artık 14 14 geliyor. Evet, Hiçbir işe yaramamış gibi görünüyor olabilir ama işe yaradı. Ve arkadaşlar hazırsanız 100.000 hıza ulaştım. 100.000 tane hız yaptım ve artık çok daha hızlıyım arkadaşlar. Çok daha hızlıyım. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Şansımız bitti. Evet, şansımız bittiğine göre artık 100.000'lik yere gelip burada çalışacağız. 100.000'lik yere bakın. Oha arkadaşlar, barfix çekiyor. Barfix değil lan bu. Allah'ım ya arkadaşlar, o kadar uzağım ki bu konulara. <laughs> Adını bile biliyor. Halter kaldırıyorum, halter. <laughs> Squat yapıyorum arkadaşlar. Evet, hem de bu ağırlıklarla beraber squat yapıyorum. Güzel. Tıklamaya devam edeceğiz. 101K olduk. Şimdi bizim önceki hedefimiz 125.000 ki şu pro adamı yenebilelim. Evet. Ve arkadaşlar 128.000 hıza ulaştığımıza göre artık şu pro gömlekli adamı yenebiliriz. Yani abicim sabahtan beri arkadaşlar koşmak için uğraşıyor ve <laughs> arkadaşlar hızıma bakın ve bu çocuk yine beni yakalayamıyor. Çok güzel. Hızlı koştuğum için hızlı hızlı wins de kasabiliyorum. Güzel, şimdi 100 winsimiz oldu. Hemen bir tane rebirth atıyoruz. Bir sonraki 250'ymiş. Bu arada hemen onu da atabiliriz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Allah'ım ya, ödülüm vardı, onu alacaktım, onu alamadım. Bir saniye. Hemen bitireyim. Ya çok hızlıyım ve profesyonelim demiştim size arkadaşlar. Profesyonel olduğumu kaç kere söyleyeceğim. Buradan bir de ödülümüzü alalım arkadaşlar. Ödülümüz kaç? 18.000 hız. Güzel. Şurada da bir tane spinimiz varmış. Ya spinde pet falan yok da belki güzel bir şey gelir. Şöyle 10 milyon falan spin. Yine süper lucky verdi bu sefer de arkadaşlar. Anlaşılan pet açacağız. Tamam, anladım. Tamam, pet açacağız. Tamam kardeşim. Merak. Oha, önümden biri koşuyor. Kardeşim merhaba. Ben size daha hızlı koşuyorum ve direkt bitiriyorum. Bu arada şimdi bir kez daha yapacağım arkadaşlar ve rebirth atacağım, evet. Ve tamamdır. Şimdi rebirth'ümüzü atıyoruz bir kez daha. Artık daha fazla atlama bence gerek yok. Tıkladığında 16 16 geliyor. Şimdi bizim şu yüzlük peten 2-3 tane açmamız lazım. Hazır Super Lucky'miz de varken Super Lucky 15 dakikalığımız var yine. Ben yine şu çocuğu birkaç kez yeneyim arkadaşlar ve o petlerden açalım. Artık petlerimizi son seviye yapalım. Ondan sonra son adamı da yenip artık bu bölgeden çıkmamız gerekiyor. Vallahi bu bölgeden çıkmak da hiç kolay değil arkadaşlar. Yeni harita bakın şu tarafta ve bunun dünyası koskocaman yani dünya. Baksanıza dünya ne kadar büyük. Abi nereye kadar koşturacağız ben bunu da anlamadım ki ya. Kaç vis veriyor onu da çözemedim. Ama yani bir şekilde yapacağız. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ama bir şekilde yapmamız lazım sonuçta. Ben şu çocuğu tekrardan bir yeneyim. Tekrardan zıplayalım. Tekrardan bitirelim ve 300 winsimiz olduğuna göre en pahalı peti tekrar tekrar 3 kere açacağım. Haydi bismillah. Umarım rare gelir. Legendary geldi. İşte bu be. İşte bu. Tam olarak istediğim şey bu. Bir tane daha verir misin? Super Lucky'miz var. Abicim uncommon değil ya. Bir tane daha Legendary istiyorum. Yani Super Lucky bastık o kadar. Rare geldi bu sefer. Tamam güzel. Yani bir tane Rare istedim. Bir tane Legendary. Abi Legendary'nin gücüne bakın arkadaşlar. Çok güzel. 205 dedim. Şu an en kötüsü 6. Harika oldu. Tıkladığımızda 29 29 veriyor. Çok güçlettirecek bu bizi ya. Hemen şuraya gelelim ve yapmaya devam edelim. Bu arada Rebirth atsam mı bir tane daha? 500 yani değer mi acaba arkadaşlar ya, bilemedim ki. Bence şimdilik hiç gerek yok. 1 milyon güce ulaştığımızda şu çocuğu yenebileceğiz. Bir saniye ya. Ben bence şu an bu çocuğu yenerim. Ben zaten süper hızlı bir şeyde koştuğum için bence bunu yenerim. La bu kim oğlum, ben bunu her türlü yenerim ya. Haydi bismillah, haydi bismillah. Ana. La oğlum çok çabuk geldi bu, hemen yakaladı ya. Tamam arkadaşlar şaka yaptım, yenemiyormuşuz. Bizim birazcık daha çalışmamız lazım o adamı yenebilmek için. Abi o adam da çok zor. 1 milyon hızı var adamın ya. Ya arkadaşlar spini biz çeviriyoruz. Sonunda 1 milyon güce ulaştım spini bizden. Ah be, az daha yeni pet geliyordu. Her neyse 2x speed geldi de şu anda gerçekten hiçbir ihtiyacımız yok. Çünkü şu anda pro seviyesindeyim. 3000 tane kupam var ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gücüm tam 1.17 milyon, yani baya fazla. Artık gücüm var ve artık şu çocuğu da yenebilirim yani. Merhaba kardeş, sen intikamımı almaya geldim ve <laughs> Bir anda intikam işte bu. Abi hıp hızlıyım. Yemin ederim hıp hızlıyım ya. Şu anda 500 500 wins kasıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bakın çok hızlı bir şekilde 5000 tane wins'e ulaşacağım. Zaten şu anda 4000 oldu arkadaşlar. İki kez daha bu çocuğu yenerse 5000 wins oluyor ve artık yeni bölge için yollarımızı açmaya başlıyoruz. Daha doğrusu kollarımızı açıyoruz ve diyoruz ki merhaba yeni bölge, ben geldim diyoruz. Evet, bu arada hiç rebirth atmadık biz ya. Şu anda rebirth seviyemiz bayağı güçlenmiş olması lazım. Çünkü sıradaki rebirth için galiba yanlış hatırlamıyorsam 500 tane wins istiyordu. Aynen, benim 5000 tane wins'im var. Yani hızlı bir şekilde wins kasabildiğimiz için bu sefer arkadaşlar hızlı bir şekilde rebirth de atabileceğiz demek oluyor bu. Şimdi bu çocuğu tekrardan yendim ve 5000 wins'im olduğu için artık gidiyorum. Görüşürüz. Artık sizinle uğraşamayacağım. Bay bay, hoşça kalın ve yeni bölgeye geçtim. İşte bu. Yeni bölge, merhabalar merhabalar. Oo güzel ve buradakiler 2500 wins'ten başlıyor ilk yumurtalar arkadaşlar. Çöl yumurtası var. Sonra 10.000'lik var, bir de 50.000'lik var. Abi burası zor muymuş? 2,5 milyon mu? Ben nasıl 2,5 milyonum yok ki benim? Nasıl olacak? Oğlum konuşmayı unuttum. Nasıl olacak bu şimdi? Ve bir önceki haritaya dönüp 2,5 milyonluk şey mi biriktireceğim yoksa? Abi ya bana uğraştırmayın böyle şeylerle ya. Bundan bir sonraki bölge daha varmış arkadaşlar ve bu... Oo bir dakika. La bu bir sonraki bölge değilmiş. Bu bir önceki bölgeymiş ya. Tamam, belli ki bir önceki bölgede 2,5 milyon güce kadar kasacağız. Çünkü burada arkadaşlar antrenman yapamıyoruz. Peki burası neymiş? Oo 2,5 milyon mu? 2,5 milyon wins biriktirirsek arkadaşlar bir sonraki bölgede daha bir sonraki bölge daha var. Ve buradakileri yenmem için şu dinozor için 5 milyon abi. Bir şey diyeceğim, burası çok saçma olmuş ama ya. Neyse arkadaşlar sakin olun. Biz iki tane şundan açalım. Bir tane pineapple geldi. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha pineapple gelir mi? Bu sefer de beach ball geldi. Şimdi bunların güçleri nelermiş? Hemen bir bakalım bunlara. 300 mü? 300. Bu 100. Abi <laughs> daha da mı geçiyor? Ulan benim en iyi petim 10'du, bu 300 veriyor. Şuna bakın. 1000 1000 1000 1000 gelmeye başladı. Abi tamam. Özel taktiğimiz çok basit arkadaşlar. Bakın çok aşırı basit. Hemen geliyoruz. Şurada arkadaşlar bir 2-3 kez yeniyoruz şu adamı, tamam mı? Bu adam 2-3 kez yenip önce rebirth atacağız. Sonra da wins'imizi biriktirip gidip oradaki petleri atacağız. Oradaki pet inanılmaz iyi çünkü. Şimdi arkadaşlar direkt oradaki petler için yeniden ben biriktirdim birazcık daha. Abi neden bu kadar istiyorum? Çünkü şu an her tıkladığımda 1000 1000 geliyor. Az önce arkadaşlar her tıkladığımda 30-30 geliyordu ya. Yani 30-30 neresi, 1000 1000 neresi? Tamam, bir tane de beach ball geldi de. Ya bunlar 100 veriyor. 100 çok iyi değil ama yine de şimdilik idare eder arkadaşlar. Bunu da bir taktım. Şimdi bakın 1300 1300 geliyor abi, inanılmaz fazla arttırdı bu bizi ya. Şimdi o zaman birazcık da rebirth yapalım arkadaşlar. Rebirth'ler de kastıracak bizi bayağı bir. Şimdi 1300 tıklıyoruz. Rebirth'lerden sonra bakalım kaçar kaçar tıklayacağız. Abi çok güçlendik bir anda ya. Yani yeni bölgeye geçtik, hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Sadece pet açtığım için bile ne kadar güçlendim. Şuna bakın ya. Şimdi bir tane daha rebirth yapıyorum. Ya istesem birazcık daha rebirth yaparım da gerçekten hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Şu an 1500 1500 geliyor. En sondaki yere geliyorum. Bu da saniyede bize 1000 1000 verecek. Yani burada çok hızlı bir şekilde aslında bakarsanız ne 1000 1000'i. Arkadaşlar petlerim o kadar güçlü ki 4500 4500 <laughs> veriyor.
Abi ben 1000 bin sanıyorum ya. Yemin ederim çok güçlendik ya. Şimdi ben burada kas yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Zaten çok hızlı bir şekilde kas yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hemen 2,5 milyona ulaştıktan sonra da artık yeni bölgede geçeceğiz ve yeni bölgede antrenmanlara başlayacağız. Daha bir tane daha bölge var abi. Daha yapmamız gereken çok iş var. Size iyisi bu videoyu beğenin. Eğer bu videoya 1000 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğim. Ve onda da oyunu bitirmeye çalışacağız. O yüzden videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ben şöyle biraz daha bacak kası geliştireyim.